Normal zamanlarda bile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine mutlaka bir idarecinin olmasını tembihliyor. Hem de nerede? Sefere çıkarken. Halbuki sefer nedir? Geçici bir birlikteliktir, değil mi? 3 kişi sefere çıktık, gideceğiz, geriye döneceğiz. Bu kadar işimiz ya. Ya da gideceğiz, herkes işine bakacak. Dağılacak bu topluluk. Yani daimi bir, bizim gibi mesela daimi bir cemaat değil yani sefere çıkmak. Gidiliyor, geliniyor, bu kadar, bitti. Orada bile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Davud rivayet ediyor. İzâ kâne thâlâsetun fî sefer vel yu'emmirû ahadehum. 3 kişi olduğunuzda, sefere çıktığınızda birinizi mutlaka emir tayin edin. Bir kişi emir olacak. Şunu yapacağız, bunu yapacağız. Şurada istirahat edeceğiz. Kalkacağız burada, şu saatte duracağız, şu saatte gideceğiz. Yemeği bu saatte yiyeceğiz. Bir emir tayin edin diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ne bu? Geçici bir cemaat. Değil mi? Yani birkaç gün sefere çıkılacak, gelinecek. Orada bile ne yapılıyor? Efendimiz emir tayin edilmesini tavsiye ediyor. Buradan çıktın, nereye gideceksin? Bornova'ya gideceksin, Çiğli'ye gideceksin, ne bileyim uzak bir yere gideceksin, Seferihisar'a gideceksin. 2 kişisin arabada. Bak bir sünnet işleme fırsatı. Abi emir sensin. Tamam. Abi şurada duralım. 2 dakika bir su alalım, bir şey alalım. Emir kimse o söyleyecek. Ama şu önemli. Emirliği İbrahim Havvas Hazretleri gibi yapacağız. İbrahim Havvas Kuddise Sirruhu Hazretleri bir gün bir talebesiyle, müridiyle bir yerden bir yere gidecekler. Yola çıkarken mübarek diyor ki evladım diyor. Sefere çıkıyoruz şimdi. 2 kişiyiz. Birimizin emir olması lazım. Tabi mürid ne diyor? Efendi siz olun tabii ki emir. Tamam evladım ama dedi bak emir olursam itiraz kabul etmem. Emir ne diyorsa o. Yolda itiraz olursa ne olur? Kargaşa olur, dağılır ortalık. Emir olacak bir tane. Evladım dedi bak emire itiraz yasaktır. Tamam efendi siz ne derseniz o. Tamam, çıktılar yola. Biraz gittikten sonra mübarek dedi ki evladım şurada konaklayalım dedi. Hem namazımızı kılarız hem bir şeyler atıştırırız. Tamam dedi efendi hazretleri ben şuradaki kuyudan bir su... Otur sen dedi yerine. Gitti mübarek suyu aldı geldi. Su çekti kuyudan geldi. Ateşi yaktı. Yemeği pişirdi. Mürit tam kalkacak. Otur yerine. Mübarek yemeği pişirdi. Bulaşıkları yıkadı. Tabii mürit renkten renge giriyor. Mübarek çalışıyor, duruyor. Tam bir şey yapacak. Emir benim diyor. Gittiler, geldiler. Elini hiçbir şeye sürdürmedi müridine. Geldikten sonra dedi ki evladım emir olursan böyle ol.
Seyyidül kavmi hadimuhum. Bir topluluğun efendisi onlara hizmet edendir. Burada reis olmak demek, burada baş olmak demek, burada idareci olmak demek, burada hoca olmak demek, en çok hizmet eden olmak demek. En çok hizmete talipsen gel. Böyle yapılacak idarecilik. Böyle yaparsak olur. Böyle yapmazsak tamam abi ben yan geleyim. Hadi bakalım sular gelsin, çaylar gelsin. Buralar süpürülmedi mi daha? Değil. Önce ben yapayım diyeceğiz. Emirlik böyle oluyormuş. Büyüklerimiz böyle diyor.